Sevgili dostlar, merhaba diyorum tekrar. Ee, bu soykırım iddialarıyla alakalı olarak üçüncü bir video çekeceğimi söylemiştim. Bugün ancak fırsat bulabildim. O yüzden e, biraz gecikmiş olsam da hani konunun birbirini takip etmesi ya da hafızanın canlı kalması anlamında e, kusura bakmayınız efendim. Dilim döndüğünce bu meseleyi size anlatmak isteyeceğim. E, şimdi soykırım kavramı aslında yirminci yüzyılın ikinci yarısına doğru ortaya çıkmış bir kavram. Daha çok Birinci Dünya Savaşı'nda yaşananların bütün dünya devletlerinin ve dünya halklarının gözü önünde yaşanmasının yarattığı şaşkınlıkla, ki hani önceki dönemlere kıyaslarsanız iletişim olanaklarının çok daha artmış olmasıyla birlikte halkın ya da devletlerin ya da gazetelerin eskiye göre çok daha fazla savaşlarda olan bitenden haberdar olmasıyla birlikte dünyanın genelinde uluslararası, suçla, uluslararası olarak işlenen suçların cezalandırılmasına dair bazı çalışmaların yapılması ihtiyacı Birinci Dünya Savaşı'ndan itibaren hukuk çevrelerinde konuşulmaya ve tartışılmaya e, başlanmış. Bu anlamda öne çıkan daha sonra bin dokuz yüz kırk sekizde Birleşmiş Milletler'in kabul edeceği e, soykırım sözleşmesinin de metninin yazılmasında etkili olan kişi bir e, Yahudi avukat olacak. Polonyalı bir Yahudi avukat, Rafael Lemkin adında bir avukat ve o aslında Birinci Dünya Savaşı'nda yaşananları ki Ermeni olaylarını da ya da bin dokuz yüz on beş olaylarını da e, inceliyor ve bunun için hani çok da aslında onun söylediğine göre çok daha geniş kapsamlı bir e, soykırım sözleşmesinin yapılması talebi var. Ama aslında baktığımızda bu uluslararası suçlara ya da bu tip suçlara baktığımızda dört tip e, suç tanımlamasının olduğunu görmekteyiz. En tepedeki ya da hani ulaşılabilecek olan en üst nokta ya da zalimlikteki son nokta diye tanımlanan e, suç ceza soykırım suçlaması olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında diğer suçlara baktığımızda ne var diye insanlığa karşı işlenen suçları görmekteyiz. Savaş suçları ve saldırma suçu. Soykırım suçundan bir katege, bir kademe daha ya da bir tık daha aşağıda kabul edilen ama onlar da hani çeşitli yaptırımlarla karşılaşılan durumlar olarak karşımıza çıkıyor. Diyelim ki e, soykırım yaptığınız kabul edildi ise neye uğruyorsunuz? Yani bunun yaptırımı nedir soykırım yaptığınızda neyle karşılaşırsınız diye baktığımızda e, hesap vermeniz gerekiyor yaptıklarınıza dair. E, eğer bir tazminat kararı verilmişse tazminat ödemeniz gerekiyor ve bu soykırım suçunu işleyenlerin e, idamda hani o ülkenin hukuk sistemine göre en üst cezadan yargılanması ve e, yerine getirilmesi, bu cezaların yerine getirilmesi gerekiyor.
Biz soykırım diye çevirdik Türkçe'ye bu kelimeyi ama hani evrensel hukukta tanındığı haliyle jenosit, Latince geno ırk demek e, demekmiş. Yunanca sit e, yok etmek, öldürmek anlamında kullanıyor. Dolayısıyla bir ırkın yok edilmesi anlamında kullanılan bir kelime. İkinci Dünya Savaşı yıllarında e, yaşananları az çok hepiniz biliyorsunuzdur. E, Alman Nazi Partisi'nin ve Hitler ve yandaşlarının kendilerine karşı muhalif gördükleri ve özellikle de Musevileri yok etme çabası içerisinde olduklarını biliyoruz ki aslında Hitler bunun için bir konferans bile topladı bin dokuz yüz kırk iki Ocağı'nda. Yani konferanstaki konu şuydu: Avrupa'da on iki milyon Yahudi Musevi var. Biz bu on iki milyon Yahudi Musevi'yi nasıl daha kısa sürede, daha ucuza, sorunsuz bir şekilde yok ederiz? Ve bunun içinde bir sürü profesör bir şey yazıp, metin yazıp nasıl yok edileceklerine dair bu insanların konferansa sundular ve bu konferanstan çıkan kararlar doğrultusunda da daha sonra ölüm kampları diye adlandırılan kamplar oluşturularak daha önceki yok etme eylemlerine göre daha planlı bir şekilde Yahudilere ve diğer muhaliflere dönük, diğer demeyeyim de muhaliflere dönük olan yok etmenin daha sistemli hale getirildiğini görmekteyiz. Savaş bittikten sonra savaş suçlarının yargılanması için biri Almanya'da, biri Uzak Doğu Mahkemesi olarak Japonya'da iki tane uluslararası mahkeme kuruluyor. Ve özellikle e, Almanya'da yapılanlar ortaya çıkınca biraz da Yahudilerin de aslında sahip olduğu lobi faaliyetlerinin de etkisiyle e, Nazilerin Almanlara karşı yapmış olduklarının sadece bir savaş suçu olarak tanımlanmaması gerektiğini, çok daha ağır bir e, işlem gerçekleştirmiş oldukları, bu yüzden de yeni bir tanımlamaya ihtiyaç duyulduğu şeklinde bir e, bakış açısı gelişecektir. Ve bu tartışmalar çerçevesinde Lemkin'in çerçevesini çizdiği ama bir sürü uluslararası bürokratın katılımıyla şekillendirilmiş olan bin dokuz yüz kırk sekiz yılında da Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen bir soykırım sözleşmesi görmekteyiz. Ve Birleşmiş Milletler üyesi olduğunuzda da otomatikman bu sözleşme ne yapıyor? Sizi bağlar hale getiriliyor. Sözleşmenin maddeleri oldukça e, ayrıntılı ve aslında halen bir kısmının nasıl yorumlanacağına dair farklı bakış açılarının olduğunu görmekteyiz. Bir de hukuk biliyorsunuz duran bir şey değil. Yani insanların ihtiyaçlarına, devletlerin ihtiyaçlarına ya da belki de bazen güçlünün ihtiyacına göre e, değişebilme özelliğine sahip. Dolayısıyla aslında bu soykırım sözleşmesi üzerine de e, sık sık çeşitli tartışmaların ya da içeriğinin değiştirilmesine dair taleplerin de gündeme geldiğini görüyoruz. Ama şu an verili durumda olan sözleşmeye baktığımızda bir devlet eliyle, bir devletin gücünü kullanarak bir grubu, etnik, dini, işte farklı kimlikteki bir grubu tamamen yok etmek ya da kısmen yok etmek amacıyla planlama yapılması ve bu planın hayata geçirilmesi şeklinde işlenen suçlara soykırım tanımlamasının yapıldığını görmekteyiz ve yapılan yargılamalar sonrasında Almanya'da Nazi Partisi'nin, S S'lerin, Gestapo'nun soykırım suçu işlediği kabul edilmiş, bireyler yargılanmış, soykırım suçlamasıyla cezalandırılmış ve buna bağlı olarak da hani partilerin ya da Gestapo örgütünün borçlarının giderilmesi için bir tazminat çıkarılmıştır Almanya'ya. Yalnız ilginçtir, şey Japonya'da Mançurya işgalinde ya da Çin işgalinde korkunç katliamlar yaptı. Yani devlet eliyle yaptı, kendi askeri gücünü kullanarak yaptı ki incelediğinizde tüyleriniz diken diken olur. Hem de çok daha geç bir saat tarihte bin dokuz yüz on beşte. Ama orada kurulan uluslararası mahkeme Japonya için bir soykırım suçlamasında bulunmadı. Bunda biraz da tabii Mançurya'nın çıkarlarını savunacak bir grubun olmaması gibi bir durum karşımıza çıkıyor. Yine bu soykırım yasasının getirdiği bir düzenleme var. Hani öyle durup dururken ki herhangi bir ülke hakkında soykırım suçlamasında bulunamıyorsunuz ya da işte onu soykırıma e, soykırımla yargılayamıyorsunuz. Bunu yapabilmeniz için, yani bir ülkenin soykırım suçlamasıyla yargılanabilmesi için başka bir devletin onun hakkında şikayette bulunması gerekiyor Birleşmiş Milletler'e. Ve bu şikayet çerçevesinde uluslararası bir mahkemenin kurulması gerekiyor. Ve şikayet eden devletin de bu, bu mahkemeye kanun, pardon, kanıt sunması gerekiyor. Yani şunu yapamıyorsunuz. Ben işte A devletinin soykırım işlediğini düşünüyorum. O yüzden de şikayet ediyorum. Siz davayı açın, yargılayın. Böyle bir şey diyemiyorsunuz. Söylediğinizi ya da yaptığınız suçlamayı ispatlamak zorundasınız. O yüzden de hani bakıyoruz dünya devletlerinde çok fazla bu taleple bir şey dava süreci işlemiyor. Bildiğimiz pratikte işlemiş iki dava süreci var daha sonrasında. Birincisi Bosna Hersek'in Sırbistan hakkında açmış olduğu, özellikle bin dokuz yüz doksan üçte Bosna Hersek'te yaşananlarla alakalı, yaşanan gelişmelerle alakalı olarak bir soykırım suçlaması. Diğeri de bin dokuz yüz doksan dörtte Ruanda'da Hutuların Tutsilere karşı yapmış olduğu katliamların soykırım olarak adlandırılması çabası olacaktır. Burada e, baktığımızda Bosna Hersek'in başvurusunda e, Sırbistan soykırım suçlusu olarak kabul edilmedi. Çünkü denildi ki evet hani sonuçta Bosna Hersek'in içerisindeki bazı Sırplar bu tip suçlar işlemişlerdir ve onlar soykırım suçlamasıyla ya da e, cezaları onanarak e, cezalandırılmışlardır. Ama bu Sırbistan devletinin de bunun bir parçası olduğunu göstermez bize. Dolayısıyla Sırbistan için böyle bir karar veremeyiz diyorlar. Ruanda'daki mahkemeler devam ediyor ama Ruanda'daki mahkemelerde de birçok Hutu'nun savaş esnasında, yani iç savaş esnasında devletin belli yerlerinde yetkilerde bulunan Hutu'nun soykırım yaptıkları iddia şeyle, gerçeğiyle ya da suçlamasıyla cezalandırıldıklarını görmekteyiz. Bu da bize neyi göstermektedir? Hani e, çok fazla başvurunun olmadığını ya da sonuçların bazen duruma göre değişebildiğini göstermektedir. Osmanlı'ya gelince, yani şöyle söyleyelim, bin dokuz yüz on beş olaylarına gelince Ermeniler aslında neredeyse ilk zamanlardan itibaren Osmanlı Devleti'nin ya da İttihat Terakki'nin, iktidarı kullanan İttihat Terakki'nin cezalandırılması gerektiği konusunda sürekli bir uluslararası basınç e, oluşturmaya çalışmışlardı. İddialarını e, nereye dayandırıyorlardı derken, der, dersek, birincisi hani e, Osmanlı Devleti'nin bu yasayı çıkarırken Ermeni isyanlarını bastırma hedefi e, taşıdığı, işte Doğu Anadolu'da Ruslarla birlikte hareket etmelerinden kaynaklı olarak kendi güvenliğini tehdit ettiği için e, böyle bir yasa, yasayı çıkardığı gerekçesi, daha önce bahsetmiştik bundan. Ama pratikte, uygulamada sadece Doğu Anadolu bölgesinde yaşayan Ermenilerin değil, işte Edirne'deki, Bursa'daki, Kütahya'daki, İzmir'deki, yani Anadolu'nun her tarafındaki Ermenilerin tehcire tabi tutulmasını, bunun bir soykırım hazırlığı olduğu şeklinde yorumluyorlar. Şimdi bir tarihçi şey yapar, hani anlamaya çalışır neden böyle oluyor diye. Çünkü biz sebep-sonuç ilişkisi içerisinde olayları tartışmak ve yorumlamak durumundayız. Ee, hani ben de ilk etapta anlamlandıramamıştım. Neden? Yani gerçekten eğer buysa amaç sadece doğuda değil de neden işte Bursa'daki Ermeni'yi de sürüyorsunuz diye. Bilenler bilir, İpekçilik Caddesi Bursa'da normalde eski Ermeni yerleşim, Ermeni mahallesidir. Osmanlı'nın devlet sistemi içerisinde. Fakat şöyle bir şey var. Yani Osmanlı'nın son yüzyılına baktığımızda sürekli olarak topraklarının küçüldüğünü görmekteyiz. Özellikle Balkanlardaki toprakları her savaş sonrasında biraz daha küçülüyor ve her savaş sonrasında o küçülen topraklarda yaşayan Türkler, Müslümanlar çeşitli katliamlara uğruyorlar. Hayatlarını kurtarabilenler Osmanlı topraklarına göç ediyorlar ve yeni bir yaşam kurmaya çalışıyorlar. Bunun gerçekten hani biraz da genetik bir şekilde yaratmış olduğu bir e, ruhsal etki var. Ve İttihat Terakki kadrolarına baktığımızda da ağırlıklı olarak Balkan kökenli e, insanlar görmekteyiz. Yani şöyle söyleyeyim, kendileri doğduğunda o topraklar Osmanlı'ya aitti. Büyüdükleri, yetişkin oldukları dönemde o topraklar Osmanlı Devleti'nin elinden çıktı. O süreci aktif bir şekilde yaşadılar, oradaki katliamları gördüler ve bu onların içerisinde hep bir endişenin de beraberinde yaşanması sonucunu doğurdu. Ki aynı tarihlerde, yani bin dokuz yüz on beş Nisan'ında, Mayıs'ında, Ağustos'unda, Aralık'a kadar Çanakkale Savaşı'nın da devam ediyor olması hemen yakında Batı'da ve bu savaşın henüz nasıl sonuçlanacağının bilinmiyor olması doğaldır ki orada bir endişe yaratmıştır. Ve bunun yanı sıra bir tetikleyici etki olarak da Balkan Savaşları esnasında, bin dokuz yüz on ikide yaşanan Balkan Savaşları esnasında Bulgar ordusunun içerisinde Ermeni gönüllülerden oluşmuş bir grup var. Yaklaşık beş yüz, beş yüz kişilik bir grup ve bu grup özellikle hani şimdi günümüzde Bulgaristan topraklarında kalan bölgelerde Türk köylerine yönelik katliamlar yapıyor. Yani bu pratiklerin hepsini birleştirdiğinizde, hepsini üst üste koyduğunuzda İttihat Terakki'nin yöneticilerinde, ki bu arada şunu da belirtmek istiyorum, İttihat Terakki yöneticileri şey olarak hani tecrübe olarak da çok da tecrübeli değiller. Oldukça gençler, çok devlet tecrübesine sahip değiller ve o, o tecrübesizliğin de bir birleşkesiyle, yaşananların ağırlığıyla ne yapıyorlar? Biraz tartışılabilir kararlar alıyorlar. O yüzden de hani bu sebep-sonuç ilişkisi içerisinde Anadolu coğrafyasının her tarafındaki e, Protestan ve Katolik Ermenilerin bir kısmı dışarıda tutularak ne yapıldığını, bütün Ermenilerin göç ettirildiğini görmekteyiz. E, bu şey yapıyor, hani bu savundukları ya da işte soykırım olduğunu dayandırdıkları noktalardan biri o. Ama arka planda yatan nedenin de böyle bir endişenin, yani işte Çanakkale Savaşı'nı İngilizler, Fransızlar kazanırsa Ermenilerin onlarla birlikte hareket edeceği ve Türklere yönelik katliamlarda bulunacakları endişesi böyle bir tavrın da, böyle bir uygulamanın da arka planını oluşturuyor. İkinci iddia ise bu süre içerisinde devlet eliyle, yani devletin isteği ve arzusu doğrultusunda Ermenilerin yok edildiği şeklindedir. Yolculuk esnasında ve yolculuktan sonra ilk kamplara vardıklarında, Deir-ez-Zor'a ve Sulayn'a vardıklarında oradaki Ermenilerin yok edildiği şeklindedir ki gerçekten de baktığınızda hani bazı e, görevlilerin e, hani her zaman olur ya kraldan çok kralcılar, bazı görevlilerin ne yaptığını, e, bu anlamda da çeşitli girişimlerin olduğunu hepimiz biliyoruz. Yoksa o kadar insan nereye gitti baktığınızda. Fakat şöyle bir şey de var e, bunun beraberinde. Henüz daha bin dokuz yüz on beşte, daha tehcir tamamlanmadan önce, daha sonra bin dokuz yüz on altıda e, bazı devlet görevlilerinin, işte asker olsun, sivil olsun, bürokrat olsun, herhangi bir şekilde devletin herhangi yetkisini kullanan kişilerin savaş suçu işledikleri gerekçesiyle, tehcir esnasındaki görevlilerden bahsediyorum, Savaş suçu işledikleri gerekçesiyle yargılandıklarını ve cezalandırıldıklarını görmekteyiz ki hala iktidar İttihat Terakki'dedir ve hala Birinci Dünya Savaşı devam etmektedir. Bu da aslında baktığınızda hani önceden planlamak ve bu planı hayata geçirme konusunda doğaldır ki çeşitli soru işaretlerinin oluşmasını beraberinde getiriyor. Yani e, evet, bu süreci iyi yönetememiştir İttihat Terakki. Belki bir kısmının da ölmesini istemiş de olabilir, bilemiyorum ama sonuç itibariyle baktığımızda bir taraftan da bu suçu işleyenleri yargılama çabası gösterdiğini de söyleyebilmemiz mümkün. bin dokuz yüz on sekizden sonra da yargılamalar var ama onların biraz hani e, malum Mondros imzalandıktan sonra, Osmanlı toprakları işgal edildikten sonra daha çok İtilaf devletlerinin talepleri doğrultusunda yapılmış olduğunu söyleyebiliriz. Ama en önemlisi, en önemlisi henüz savaş devam ederken ve İttihat Terakki iktidardayken yapılan yargılamalardır. Dolayısıyla yani kendi içindekileri, içindekileri yargılamaya başlamış olması bu tezin de e, sağlamlığı konusunda elbette ki bir soru işaretidir. E, dayandı, en çok dayandırdıkları iddialardan biri de tarihe Andonyan belgeleri diye geçmiş olan Naim Bey'in Mektupları kitabıdır. Andonyan adında biri tarafından yazılıyor bu. Naim Bey'in Halep'te bir Osmanlı memuru olduğu iddia edilir ve e, Osmanlı memuru olan bu Naim Bey e, elindeki çeşitli gizli belgeleri, bunlar mektuplar ve telgraflardan oluşmaktadır. Talat Paşa'nın e, büyük çoğunluğu Talat Paşa tarafından yazıldığı söylenmiştir. E, gizli belgelerin Andonyan'a verilmiş olduğu, verme gerekçesi bir yerde e, vicdanı artık yaşananlara el vermediği için, bu suçu işleyenlerin cezalandırılmasını istediği için bu belgeleri verdiği söyleniyor. Bir başka yerde ise e, kumar borcu olduğu ve bu borcunu karşılamak için, yani bu borcunun borcu için para bulmak için bu belgeleri sattığı söyleniyor. Fakat sorun şurada, daha sonra e, özellikle Dadyan adında, Dadrian adında bir Ermeni tarihçisi Daha çok soykırım iddialarını bu Naim Bey'in mektupları üzerine kurgulamış ya da bunun üzerinden bir savunu yapıyor. Arkasından Şinasi Orel ve Süreyya Yüce, Yüce adında e, Türk araştırmacılar bu belgeleri araştırıyorlar. Ne kadar doğru olduğuna dair ya da e, gerçekten böyle bir belgeler var mı diye. Önce Naim Bey araştırılıyor. Naim Bey'e ulaşılamıyor bir türlü. Yani Osmanlı Devleti'nde Halep yönetiminde böyle bir memurun olduğuna dair bir kanıt yok. İşte İngilizlerin oradaki e, elemanlarına soruluyor, Almanların bölgedeki elemanlarına soruluyor. Kimse Naim Bey'i tanımıyor. Belki alt görevde bir memur olabileceği düşünülüyor ama alt görevdeki bir memurun da bu kadar e, gizli belgelere sahip olmasının çok da mümkün olup olamayacağı bir soru işareti olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden hani birinci soru gerçekten Naim Bey diye biri var mı? İkinci soru burada belgelerin orijinalleri yok. Yani iddia işte bu belgelere sahip olan Andonia'nın daha sonra Sovyetler Birliği'ne giderken Fransa'da belgeleri kaybettiği şeklinde. Ama ne kadar gerçektir bilinmiyor. Çünkü o belgelerin orijinal halini kimse görmemiş. Ee, sadece bazı belgeler fotoğraf fotoğrafları çekilmiş bir şekilde yayınlanmış. Yine Orel ve Yüce bu belgeleri incelediklerinde belgelerde kullanılan resmi yazı rakamlarının o dönemde Osmanlı Devleti'nin kullandığı rakamlara, yani sıralamaya uymadığını, tarih ve sıralama arasında büyük farklar olduğunu görüyorlar birincisi. İkincisi, Osmanlı Devleti yine gizli yazışmalarda bu özel bir filigranlı kağıt kullanıyor ama bu kağıtların, bu belgelerin filigranlı bir kağıda değil, düz kağıda yazılmış olduğu görülüyor. O yüzden de aslında e, Naim Bey'in mektuplarının gerçek olmadığı bir kurgudan ibaret olduğu şeklinde bir çıkarımda bulunuyorlar. E, günümüzde bu, bu tartışma üzerine baktığımızda e, büyük çoğunluk e, bu belgelere pek inanmıyor, inandırıcı bulmuyor. İnandırıcı bulan kim? Ermenilere soykırım yapıldığını koşulsuz şartsız destekleyenler e, bu belgelerin doğru olduğu savunusunda bulunuyorlar. Ama dediğimiz gibi Orel ve Yüca'nın çalışmasından sonra Orel ve Yüca'nın savunduklarının doğru olmadığını söyleyen bir akademik çalışma yapılmamış Ermeniler ya da başka tarihçiler tarafından. Dolayısıyla son çalışma onlara ait olduğuna göre bir şey söylenebilir mi bilmiyorum. Sonra şöyle bir şey daha oluyor. bin dokuz yüz on sekizde henüz İttihat Terakki iktidardayken, yani Mondros imzalanmadan savaş devam ediyorken, İttihat Terakki yine bir düzenleme yapıyor ve e, tehcirle gönderilenlerin ülkeye geri dönebileceğini e, belirtiyor. Bu arada ülkeye geri dönebilecek derken şunu belirttim mi hatırlamıyorum. E, Osmanlı Devleti tehciri çıkardığında İttihat Terakki e, Ermenileri ülke sınırları dışına çıkarmıyor. E, kendi ülkesi sınırları içerisinde bir bölgeden başka bir bölgeye e, sevk ediyor. Bu da yine tartışılan konulardan bir tanesi. Hani bugün Suriye, Türkiye topraklarında olmadığı için birçok insan hani bir başka ülkeye sürülmüş gibi algılıyorlar meseleyi ama değil, Osmanlı'nın kendi toprakları içerisinde bir yer değiştirmedir. bin dokuz yüz on sekizde İttihat Terakki isteyenlerin geri dönebileceğini söylüyor ama bu da birçok yeni tartışmayı getiriyor. Çünkü o yerler, yani Ermenilerin terk ettikleri e, binalar, evler, şunlar bunlar e, ne olmuş? Balkanlardan, Kafkaslardan, Arap dünyasından göç eden Müslüman ailelere verilmiş. Dolayısıyla Ermeniler geri döndüğünde oralar dolu. Bu da ayrı bir kargaşa, ayrı bir konu, o ayrı bir tartışılması gerekiyor ama hani burada şeyi vurgulamak gibi bir etkisi olabilir bunu. Eğer hani Ermenilerden o kadar nefret ediyor ve e, yok etmek istiyorlarsa, böyle istiyor olsalardı böyle bir düzenleme yapmazlardı şeklinde bir yorum olabiliyor. Ama şunu da görmek lazım. Er, hani e, İttihat Terakki'nin o dönemde böyle bir e, düzenleme yapmasında birincisi dış dünyada Osmanlı aleyhine başlayan propagandaları etkisiz ya da olumlu hale dönüştürmek, olumsuzlukları. İkincisi de e, Rusya'da Bolşevik Sosyalist devrimi olduktan sonra Rusya savaştan çekilince Ermenilerin Rus desteği olmadan zaten bir şey yapamayacakları gerçeğiyle karşılaşmış olmaları ne yapıyor? Hani böyle bir kararın alınmasına sebep oluyor. Ee, çok tartışılıyor. İttihat Terakki doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı bilemiyorum. İttihat Terakki, yani onu çok e, savunmayı düşünmüyorum. Çünkü sonuçta Sarıkamış'takilerin ölümüne yol açanlar da onlar almış oldukları yanlış kararlardı. O yüzden e, yani tartışılabilir bir durum. O yüzden herkes bence kendi kararını verecek. Ama çözüm nedir diye baktığımızda şimdi şu an itibariyle bu bir siyasal mesele. Yani öyle tarihçiler çözsün falan diyor da kimsenin tarihçileri <laughs> dinlediği yok. Ya da herkes kendi tarihçisini, kendi lehinde milliyetçi konuşan tarihçisini dinlemeyi tercih ediyor. Ee, o yüzden siyasal bir mesele olduğu için belki de çözüm de siyasal olacaktır. Ben hani bu siyasal çözümün de aslında halktan halka yana olması gerektiğini, yani halkların, Ermenilerin, Türklerin birbirlerine karşı duydukları nefretten kurtularak e, ne yapması, birbirleriyle temas etmesi gerektiğinin en önemli adım olduğunu görmekteyim. Yine uluslararası anlamda da hani siyasal bir meseledir dediğimde dedim ya, hiç kimse e, bir başka ülkeyi şikayet edip onun e, soykırım suçu işlediğini ispatlamak için çaba göstermek istemiyor. Çünkü şöyle bir şey var.
E, niye yapsın? Yani bir başka ülke için niye yapsın? Bir de çok önemli bir şey daha var. Aslında bütün tartışmaları etkisiz bırakacak çok önemli bir şey daha var. Çıkan yasayı geçmişe yönelik uygulayacak mıyız? Yani bin dokuz yüz kırk sekizde çıkan soykırım yasası bin dokuz yüz on beşte yaşanmış olan olaylar için bir kıstas olarak kullanacak mı? Bir yargılama bunun üzerinden yapılabilir mi? Ki temel e, sorun da burada çıkıyor zaten aslında baktığınızda. Çünkü böyle bir yer, böyle bir şey gündeme gelse, Türkiye'yi Osmanlı'dan dolayı herhangi bir ülke e, şikayet etse Birleşmiş Milletler'e, şöyle bir şey var. Hani bildiğiniz bir e, sözdür diye düşünüyorum. İlk taşı en temiz olanınız atsın diye bir cümle var. Çünkü en küçük devletin geçmişine baksanız da neyi görürsünüz? Hepsinde benzer katliamların çok fazlasıyla bulunduğunu görürsünüz. O yüzden herkes kendi pisliğinin ortaya dökülmesini istemeyecektir. O yüzden de aslında bir tehdit olarak kullanıldığını, hani Türkiye'yi uluslararası alanda istedikleri zaman sıkıştırma amaçlı kullanabildiklerini düşünüyorum. Burada Türkiye'nin de hani kendi ciddi hataları olduğunu söylemem mümkün. Türkiye daha çok tarihsel belgelerle yola çıkmak yerine milliyetçi söylemlerle bu işi çözebileceğini düşündü. Evet, içeride milliyetçi söylemleriniz etkili olabilir ama sonuç itibariyle gittikçe küreselleşen bir dünyada yaşıyorsunuz ve daha önce sizin milliyetçi söylemlerinize ikna olan gençler artık uluslararası alanda kendilerini gösteriyorlar ve Türkiye'nin dışına ilk çıktıklarında bu suçlamalarla karşılaşıyorlar. O yüzden artık milliyetçi söylemler burada yetmez. Çok daha doyurucu, gerçek anlamda arka plan bilgilendirmesiyle gençlerinin bilinçli olması gerekiyor. Bir de bir öğrencim, eski bir öğrencim hatırlattı. Eskiden Türkiye biz hiç kimseyi öldürmedik derdi. Bu da zaten savaşın özüne aykırı bir şey. Savaş dediğiniz ölmek ve öldürmek üzerine kuruludur. Yoksa niye savaşasınız? O yüzden de e, asıl hani hedefe koymamız gereken şeyin savaş kültürü olduğunu da öne çıkarmak gerekiyor. E, yani savaş sürdükçe, savaşı meşru gördüğümüz sürece ne yapmaya? Birileri birilerini öldürmeye ve oradan çekilen acılar üzerinden de geleceğimizin karartılmasına devam edeceğiz. Bizim geçmişimizi temizleye temizleye geleceğe daha planlı bir şekilde yürümemizin şart olduğunu düşünüyorum. Son söz, Biden şöyle bir şey yaptı. Hani Biden'dan dolayı bu kadar gündeme geldi zaten. Aslında şöyle bir şey var. Bayağı bir ülke bu karar, bu yapılanların soykırım olduğunu kabul etmiş durumda. Ama onların kabul etmesinin psikolojik bir etkiden başka bir yaptırımı yok Türkiye için. Dediğim gibi uluslararası anlamda kullanılan bir şey bu. Osmanlı Devleti zamanında dedi. Hani Türkiye bir mesaj verdi. Ben aslında seni bağlamıyorum burada. Yani sen, seni suçlamıyorum. Bu senden önceki bir devletin yaptığı bir şey.
E, dolayısıyla hani e, iki taraftan da vazgeçmediğini, iki tarafa da ihtiyacı olduğunu bir şekilde dile getirmiş oldu. E, Türkiye'nin ne yaptığını, hani insan insani değerler üzerinden politikalarını üretmesi gerektiğini ve özellikle e, biz aynı coğrafyada yaşayan insanlar olarak birbirimizle barışmamız gerektiğini düşünüyorum. Ama bunun da o kadar kolay bir şey olmadığını, kuşakların değişmesi gerektiğini, bakış açılarının değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer hala dinliyorsanız, dinlemeyi başarmışsanız bu zamana kadar e, sabrınız için de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostlukla, vicdan ve adalet duygunuzu kaybetmeden kalın diyorum. Sevgiler.